Arkadaşlar dolanırken bir anda bir yan görev daha bulduk. Yani bu yan görev dediğim de şey aslında. Yine bir suikastçı ekleyeceğiz grubumuza. Bakalım konuşalım bu adamla ne olacak.
You there. You have the bearing of a man who thinks rather highly of himself.
Burnum büyüktür evet. Ama pek büyük olan yer burun değil kardeş.
But I find you a rather pathetic specimen. What do you have to say about that, Alchuk?
Ucuz büyük bu. Alçaktı. Bak bu kibirli adam Ezio'yu bir düele davet etti. Ona aşağılanma kelimesinin anlamını öğret. Öğretiriz kardeşim.
If I had a message for you, amico, I would give it to your mother.
Oo! <laughs> Anana laf attım, gel lan buraya.
We settle this now.
Hadi kanka, hadi. Hadi oğlum, bana bir tane bile vuramayacaksın ha. Hadi, hadi.
Stay down, and do not pester anyone again.
Ha ha! Surprise attack!
Are you serious?
You fell for my ruse, old man.
Haha, duyuyor oğlum sen. Sen mi tuzağa düştün ben mi? Hadi gel bir tane vur. Hadi gel bir tane vur. Bir tane vurmanı istiyorum ya. Bir tane vur hadi. Hadi bir tane gel. Gel gel. Hop, onu yapma. Hadi gel ya, bir tane vur hadi. Hadi bir tane. Hadi vurmanı istiyorum ya. Ya oğlum bak öyle yapmayacaksın ama. Hani sana normal bir şekilde vurmanı istiyorum dedim ya. Kum atmadan lan, kum atmadan lan. Neyse seni döveceğim ha, ağzını burnunu. Sen onu hak ettin. Kum atıyorsun çünkü. Kum atmaya da
Do not embarrass yourself further.
I am the Cudgel of Constantinier.
ver ödülünü.
Have you not had enough?
Never!
Kanka vur. Heh. Ha işte gördün mü ya kardeşim. Böyle seni var ya işte. Fake'lerim, hadi gel lan, gel gel. Oho nasıl da yumrukluyorum oğlum sen var ya. Ha lan rezil oldun rezil bro. Yeter artık.
Ah, we will call it a draw, all right? You are quite a fighter.
Neyi beraber kardeşim? 500 kere dövdüm seni ya.
As are you, if a little reckless. How would you like to put those fists to better use with the assassins?
You mean fight for a cause and not only for amusement?
Evet.
I am sure you would still find some joy in it.
Evet, I believe you offend him. All right.
Çabuk yola geldin, aferin. Ne oldu lan, bağırıyordunuz bağırıyordunuz. Ver lan ödülümü. Şşş, alacağım ama alırım ödülümü tabii. Aferin, 350 lira. Hem suikastçı kazandık hem de 350 lira aldık. Ha? Güzel oldu böyle. Neyse ben biraz daha gezintiye çıkayım. Evet Ciproflular, yine birini kurtardık ve bir görev çıktı. Gidip onu yapalım. Beyazıt şehrindeyim. Beyazıt şehrinde takılıyorum şu an. Yan kesicinin biri bugün epey eğlendi. Kadını tespit et ve konuş.
Gel bakalım.
Try not to spend all of that money in one place.
What money would that be?
Signora, I know a pickpocket when I see one. Your technique is good, but not flawless.
<laughs>
Not so. Until today, I had never been caught or called out.
Let me show you a few tricks.
I need no instruction, and I can prove it. Give me 1 minute, and I will steal more than you could in a day.
Bene, begin.
Aha, ne yapacağız? Hadi kardeşim çok az kaldı. Yaptım. Yaptım ama neyse dur. Yok fırtınası alırız. Tamam, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.
Curse these misers! None of them are carrying any Akshay today.
Well, my take was quite good. Are you having an off day?
Do not patronize me. I am a skilled thief.
Eyvallah.
You saw it yourself.
I did, and I would be grateful if you joined the assassins to put those talents to better use.
<laughs>
I suppose I should, have I? I cannot live off the fruits of others forever.
Aferin, doğru yoldasın kardeşim. Gel, sen de katıldın bize. Helal. Yeni bir üyemiz daha geldi. Güzel, devam edelim.
Signora, what is troubling you?
Arkadaşlar hemen göreve girdiği için çektim mecburen.
Those brutes there! They attacked me in my home and robbed me of my possessions. Please, help.
Yetenekli genç bir kadın hiçbir sebep yokken muhafızlar tarafından taciz ediyor. Kadını koru. Koruruz, koruruz. Abi ben basıyorum bak. Öldü.
I owe you my life already, Effendi. But I must ask another favor. Will you follow?
Tabii ki de geleyim.
Where to?
Back to my shop where these men first set upon me.
Hep de kadın aldık bu aralar ya.
I fear they have taken or destroyed everything I own.
Lead on.
Hadi göstereyim. Ama sen yola göstermeden önce bir şuraya satın alsak da öyle git. Olur mu? Hızlı gitme yavrum. Biraz bekle. Canım. Birazcık bekle. Geleceğim. Bir can da alayım buradan değil mi? Yani can da önemli. Oo, hekim bir tane kalmış. Nereye çıktın kız? Allah içimizi çok uzak yerlere götür. Biliyordum takılacak.
They are still here! Out, you damn thieves! Get off of my shop!
Ya bu silahımı alsaydım.
You have done a great Effendi. I am sorry I have nothing but my respect to offer you in return.
Sıkıntı yok.
You do not owe me anything, but consider lending your skills to the assassins.
Gel bize katıl.
You are a skilled climber and could learn so much more.
Ah, I am grateful for the offer. Truly.
Artık yeni bir suikastçımız daha oldu. Oğlum kılıç. Heh, kılıç burada. Lan kılıcı çalsalardı vallahi sıkıntıydı. Neyse dostlar, devam edelim hadi. Evet arkadaşlar, bir göreve daha geldik. Bu da çırak görevi. Bu da çırak görevinin sonuncusu olması lazım. Burada yaralar içinde kalmış.
Please, please help. Find the man who did this to me.
Bulurum.
I should get you to a Hakim.
No, there is no time.
Aha.
The man who did this, he is looking for my wife and my daughter. If he finds them, God knows what he will do.
Yardım edeceğim kardeşim, merak etme.
If you value justice, Arkadashim, please, do not let that monster harm my family.
İntikamcı. Bu adam korkunç bir adamın elinde çok acılar çekti ve şimdi ailesi büyük tehlikede. Bunu yapan adamı bulup daha fazla trajedi yaşanmasını önle. Tamam.
I will handle this.
Nerede bu adam acaba? Gidelim bir bulalım bakalım. Lütfen bak beni uğraştırma ya. Sana saldırmak istemiyorum. Hoppa! Hayırdır lan? Siz burada kime saldırıyorsunuz?
Nereye kaçtınız bacım? Nereye gittiniz? Ha, adama şimdi gidip söyleyeceğim herhalde. Hani yaptığım görevi yerine getirdim, adamı buldum diyeceğim galiba ama öldü yüksek ihtimalle burada.
It is done. How are you feeling?
My wounds will heal, and my heart is lifted knowing that my family is safe. How can I repay you?
Join us when you are feeling well, brother. We could use men with a sense of honor.
Evet, I will. Most certainly.
Gel bize katıl. İntikamcı. Bu da bitti.